İyi günler arkadaşlar. yirmi Mart iki bin yirmi üç Pazartesi, saat şu an on dört otuz. Günlük bütün burç yorumları. Koç şifacılık yeteneklerinizin keşfe açık olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Yeni yerler keşfetmek size oldukça iyi gelecektir. Ruhunuzu tazeleyip yenileyecektir. Koç burcu günlük yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün sosyal anlamda yoğun bir tempoyla haftaya başlayacaksınız. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelecek ve yeni insanlarla tanışacaksınız. Bu yoğun tempo içinde kendi ihtiyaçlarınızı göz ardı etmemeye çalışmalısınız. Koç burcu aklınızda kuşkuya ve rahatsızlığa dair ne varsa hepsini bir kenara koymalısınız. Hayat enerjiniz hiç bitmeyecek gibi olsa da bazen yorulduğunuzu düşünebilirsiniz. Bugün iyi bir dinlenme günü olabilir. Hayatınızda açmadığınız kadar çok pencere açabilirsiniz. Koç günlük burç yorumu. Gün içinde sosyal gündeminiz ağırlığını koruyor. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilir. Görüşlerinizi, fikirlerinizi tartışabilirsiniz. Akşam saatlerinde ay burç değiştirdiğinde duygularınızı göstermekte, paylaşmakta zorlanmayabilirsiniz. Koç burcu günlük yorumları. En sıra dışı fikirleriniz bugün sizi verimli bir yere götürebilir. Olağan kurallara uyma konusunda ne kadar az endişelenirseniz, o kadar başarılı olursunuz. Alışılmışın dışında düşünün. Gerçekten ilham veren bazı çözümler birdenbire size gelebilir. İnsanların size karşı çıkacağı fikrine saplanıp kalırsanız çok şey kaybedersiniz. Boğa aşk yaşamınızdaki sessizliği çabalarınız ile bozabilirsiniz. Anlayışlı haliniz karşı cinsinde hoşuna gidecektir. Zamanınızın çoğunu bilgi içerikli konular ile geçirebilirsiniz. Boğa burcu günlük yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün hayatınızı düzene koymak için yeni adımlar atmak isteyeceksiniz. Özellikle iş ve kariyer anlamında kendinizi bir çıkmazın ortasında bulabilirsiniz. Bu dağınıklık hali yeni adımlar atmanızı engellediği gibi başarıya giden yolda da sekteye uğramanıza neden oluyor. Boğa günlük burç yorumu. Gün içinde plan, düzen, organizasyon gerektiren işlere odaklanabilirsiniz. Hedefleriniz doğrultusunda kararlılık sergileyebilirsiniz. Akşam saatlerinde sosyal bir gündem ve arkadaşlıklar size bekliyor. Boğa burcu günlük yorumları. Yeni deneyimleriniz, ufkunuzu yeni yönlere doğru genişletmenize yardımcı olabilir. Bugün, size zirveye doğru büyüme şansı sunuyorlar. Bir arkadaşınızın arkadaşı sizi uzak bir yerdeki bir fırsata bağlayabilir veya belki de parçası olduğunuz bir topluluk bir grup gezisine çıkmaya karar verebilir. Bu deneyim, harika bir temiz hava fırsatı olduğu gibi size yeni kapılar da açabilir. Boğa burcu üzerinizdeki baskıdan kurtulma hissi sizi daha cesur ve mutlu hale getirebilir. Hayatta her şeyin bir sebebi olduğu kadar gelip geçici olduğunu da düşünebilirsiniz. Bu düşünceyi zaman zaman hatırlamak rahatsızlık duyduğunuz konuları daha geniş bir perspektifle incelemenizi sağlayabilir. İkizler olumsuz bir dönemden geçiyor. Her konuda çokça düşünüyor olabilirsiniz. Halbuki mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakırsanız huzuru yakalarsınız. İkizler Burcu günlük yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün sosyal ortamınızdan ve insanlardan uzaklaşarak kendinizi dinlemeye başladığınız bir gün olacak. Hedefleriniz ve amaçlarınızı gözden geçirecek ve onları gerçekleştirmek için somut adımlar atacaksınız. İkizler günlük burç yorumu. Gün içinde bulunduğunuz ortamdan uzaklaşıp rahat ve taze bir nefes almak isteyebilirsiniz. Seyahat planları yapıyorsanız, tedbirli davranmayı, aksilikleri göz önüne bulundurmayı ihmal etmemelisiniz. Akşam saatlerinde görev ve sorumluluklar öne çıkıyor. İkizler Burcu kime ne kadar yer açtığınıza, bu kişilerle olan paylaşımlarınıza odaklanabilirsiniz. Olaylara iyi yanından bakmaya çalışırken size destek olan kişilerle bir arada olmak isteyebilirsiniz. Problemli ilişkilerde iyimser tavırlar sergilemek aradaki buzları eritebilir. İkizler Burcu günlük yorumları. Bugün konumunuzu savunmaya fazlasıyla isteklisiniz ve bu çabaya değecek. Gün, hedeflerinize net bir şekilde ulaşmanıza yardımcı oluyor ve aynı zamanda maddi olarak da size yardımcı oluyor. Bunun gerçekleşmesi için önemli bir sunum yapmanız veya bir proje göndermeniz gerekebilir ve bu şekilde beklenmedik bir kazanç elde edebilirsiniz. Kendinizi kanıtlamak için fırsatları değerlendirin. Yengeç iş değiştirmek istiyorsanız uygun bir dönemdesiniz. Kariyeriniz için oldukça verimli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Fırsatları fark edebiliyor olmanız da önemli olacak. Yengeç Burcu günlük yorumu. Sevgili Yengeç burçları, bugün kendinizle baş başa kalmak için mükemmel Bir gün, gün içindeki sorumluluklarınızı yerine getirdikten sonra kendi iç dünyanıza yönelmeyi seçebilirsiniz. Bu dinlenme ve kendinizi dinleme hali farkındalığınızın artmasına yardımcı olacak. Yengeç burcu rahat bir çalışma ortamında daha çok verim aldığınızı fark edebilirsiniz. Aksatmayan ama esnek bir çalışma planı oluşturmak bu açıdan faydalı olabilir. Hızlı hareketler sakarlıklara ve kazalara sebebiyet verebilir. Dikkat etmenizde fayda var. Yengeç günlük burç yorumu gün içinde ortak maddi konular ağırlığını hissettirebilir. Duygusal stres ve gerginlikten uzak durmalısınız. Akşam saatlerinde kendinizi çok daha özgür, bağımsız hissedebilirsiniz. Yengeç burcu günlük yorumları bir ilişki meydana gelen daha büyük bir değişimin katalizörü olabilir. Şimdi insan ilişkileriniz neredeyse sıfırdan yeniden inşa ediliyor. Yeni tanıştığınız birisi sizi dünya görüşünüzü biraz daha açmaya yönlendirebilir. Bu kişinin sizi gelişmeye mi teşvik ettiğini yoksa daha farklı bir niyeti mi olduğunu düşünmek için biraz zaman ayırın. Aslan sevdiğiniz tutkularınızın peşinden gitmek yerinde olacaktır. Her şeye merak salıp vazgeçmek kendinizi öyle bir durum yokken başarısız hissetmenize neden olabilir. Aslan Burcu günlük yorumu sevgili Aslan Burçları. Bugün ikili ilişkilerinizle alakalı olarak yenilikler kapınızda. Kontrolü kaybettiğinizi düşünüyorsanız derin bir nefes alın ve olayları objektif bir bakış açısıyla yeniden değerlendirmeyi deneyin. Bu değerlendirme hali yeni durumları daha rahat bir şekilde görmenizi sağlayacak. Aslan günlük burç yorumu gün içinde ilişkiler önemini sürdürüyor. Denge ve uyumu daha fazla gözetmek isteyebilirsiniz. Karşı tarafı da kendiniz kadar düşünebileceğiniz, önemseyebileceğiniz bir gün. Akşam saatlerinde mücadeleci yönünüz öne çıkıyor. Aslan Burcu günlük yorumları kalıcı şüphe veya güvensizlik duyguları bugün sizi rahatsız edebilir. Bugün, baktığınız her yerde güç oyunları görmenize neden olabilir. Bir arkadaşınız veya bir tanıdık bir şeyi biraz yanlış yapıyor gibi görünüyorsa, onları otomatik olarak size karşı çalışmakla suçlamayın. Dikkatlice yaklaşın. Tüm durumun aslında başarınıza zarar vermekten çok sizin yararınıza olduğunu keşfedebilirsiniz.
Aslan Burcu partnerinizle haftaya güzel bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Günübirlik tatil, sevdiğiniz bir işi beraber yapmak gibi planlar ilişkinizi daha da iyileştirebilir. Kendinizi özgür ve neşeli hissetmek karşı tarafa da bunları yansıtmanızı kolaylaştıracaktır. Başak aklınız bugünlerde bazı konularda şüphe içerisinde olabilir. İnsanlarla olan iletişimlerinizde negatife ya da şüphe çekici olaylara odaklanmamaya çalışın. Başak Burcu günlük yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün yerine getirmeniz gereken sorumluluklarla alakalı olarak bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle sevdiklerinizle aranızda giren mesafe karar verme konusunda bazı belirsizliklerin yaşanmasına neden olabilir. Karar almadan önce tüm detayları gözden geçirdiğinizden emin olmalısınız. Başak Burcu günlük yorumları bu. Olası tek sorunun aşırıya kaçmak olduğu bir gün. Tercihen yanınızda özel biriyle kalbinizin arzusunun peşinden koşmak için mükemmel bir zaman. Sadece arayışınızda çok ileri gitmeye dikkat edin. Gün sizi biraz acımasız yapabilir. Bu nedenle niyetiniz iyi olsa bile, kimseyi arkanızdan sürüklememeye dikkat edin. Başak Burcu evde vakit geçirmek, rahat hareket etmek size iyi gelebilir. Yorucu günlerden sonra bugün kendinize mola verebilir. Evinizin eksikleri ya da ailenizin ihtiyaçlarıyla ilgilenebilirsiniz. Aile meclisinde konuşulacak konularda sizin bakış açınıza ihtiyaç duyulabilir. Başak günlük burç yorumu. Gün içinde odaklanmanız gereken günlük işleriniz ve detaylar olabilir. Çalışkan ve üretken bir gün geçirebilirsiniz. Kaygıları, kuruntuyu bir kenara bırakabilirsiniz, daha iyi işler çıkarabilirsiniz. Akşam saatlerinde ilişkiler öne çıkıyor. Terazi bir şeyi kendi istekleriniz doğrultusunda yapmayı tercih edin. Başkalarını kıskandırmak için değil, ya da herhangi bir güdü sizin hedefiniz olmamalı. Terazi burcu günlük yorumu. Sevgili terazi burçları, bugün kişisel sorunlar ve egosal problemler ön planda olabilir. Kendinizi bir anda hiç beklemediğiniz bir tartışmanın ortasında bulabilirsiniz. Gün içinde iletişim kanallarında bazı kopmalar yaşanabilir. Sabırlı olmalısınız. Terazi günlük burç yorumu. Gün içinde egolar, kişisel beklenti ve istekler siz farkında olmasanız da ön planda olabilir. Kişisel ilgi alanlarınıza odaklanmak isteyebilirsiniz. Akşam saatlerinde ise detaylar, irili ufaklı işler önem kazanıyor. Terazi burcu günlük yorumları ev meseleleriyle ilgilenmek için harika bir gün. Şimdi, en verimli benliğiniz olmaya hazırsınız. Gün, dikkatinizi kendi çatınız altında olup bitenlere odaklar. Belirli ev işlerini veya gerekli görevleri erteliyorsan, kolları sıvayın ve işe koyulun. Onları bir kez ve herkes için bitirmek için iyi bir konumdasınız ve her şey sona erdiğinde çok tatmin olacaksınız. Terazi burcu çeşitli insanlarla bir araya gelmek konuşacak çok fazla konuya hakim olmanızı sağlayabilir. Gerek sosyal medyada gerekse katıldığınız ortamlarda doğruyu söylemek adına potlar kırmamaya dikkat etmelisiniz. Günlü olan resmi işlemlerinizi aksatmamaya çalışın. Akrep hayatınızdan çıkarmak istediğiniz kişileri çıkartın. Hiç kimseyi zorla ve sadece kırmamak için hayatınızda tutmayın. Bu karşı taraf için de adil olmayabilir. Akrep burcu günlük yorumu. Sevgili Akrep burçları, bugün güne ziyaretçilerle başlayacaksınız. Özellikle uzun süredir görüşmediğiniz bazı misafirleri ağırlamak sizi hem mutlu edecek hem de zorlanmanıza neden olacak. Bu durumun keyfini çıkartacak yönlerini keşfetmek için elinizden geleni yapmalısınız. Akrep günlük burç yorumu. Gün içinde ev ve aile yaşamınızda geçmişten gelen olay ve konuların ağırlığını hissetmeniz özellikle ailenize karşı daha merhametli, şefkatli davranmanıza neden olabilir. Akşam saatlerinde aşk ve sevdikleriniz ön plana çıkıyor. Akrep burcu para harcamakla ilgili tereddütlerinizi bugünlük kenara koyabilirsiniz. Bu da size yüklü bir harcama trafiği olarak geri dönebilir. İyi ve rahatlamış bir hafta yaşamak istiyorsanız sınırlarınızı bilmenizde fayda var. Akrep burcu günlük yorumları. Bugün bir süredir geçirdiğiniz en heyecanlı zaman olabilir. Normalde duygularınızı kendinize saklasanız bile, şimdi coşku seviyeniz sizi birçok şeyi paylaşmaya itecek. İnsanlar sizi dinlemeye meyilli olacak. Bu nedenle paylaşacak bir öneriniz veya mesajınız varsa, çekinmenize hiç gerek yok. Yay bugünlerde etrafınızdaki herkesi korumak istiyorsunuz. Herkese iyi davranmak ve yardım etmek sonrasında pişman olacağınız durumlar yaşayabilirsiniz.
Yay burcu günlük yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün bazı karmaşık durumların ortasında kalabilirsiniz. Bu da ruh halinizin gün içinde olumsuz yönde değişmesine neden olabilir. Bazı kararsızlıklara dair içinizde biriken öfkeyi açığa çıkartmalısınız. Yay günlük burç yorumu. Gün içinde iletişimle ilgili konularda dikkatli ve temkinli hareket etmeyi ihmal etmemelisiniz. Konuşmalarınız siz farkında olmasanız da farklı yöne çekilebilir veya gidebilir. Sözleriniz beklemediğiniz etkiler yaratabilir. Akşam saatlerinde ise ev ve aile konuları önem kazanıyor. Yay burcu enerjik ve keyiflisiniz. Bunu devamlı hale getirmek sizin için her zaman kolay olmuştur ama bugün çevrenize de daha fazla yansıtmak isteyebilirsiniz. Özeliniz, hayatınız ve istekleriniz hakkında konuşurken muhataplarınızın kim olduğuna dikkat etmelisiniz. Yay burcu günlük yorumları. Bugün biraz duygusal harcamalar yapma ihtiyacı yaşayabilirsiniz. Alışveriş terapisi uzaktan daha derin sorunları halletmenin bir yolu gibi görünse de bunun aslında böyle olmadığını biliyorsunuz. Ne olduğunu anladığınız sürece biraz harcama yapmak sorun değil ama bunu şu anda içinden geçmekte olduğunuz sorunlara gerçek bir çözümle karıştırmayın. Oğlak bugünlerde herkesi kurtarmak isterken kendinizi darlık içerisinde hissedebilirsiniz. Başkalarının problemlerini bir kenara bırakarak içsel huzuru yakalamaya çalışın. Oğlak Burcu günlük yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün maddi ve finansal konulara odaklanmanız gereken bir gün olacak. Özellikle yeni haftayla birlikte bazı maddi planlamalar üzerinde yeniden çalışmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Bu durum gerilmenize neden olabilir. Çıkış yolunu sezgilerinize güvenerek bulabilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu. Gün içinde maddi konulara odaklanabilirsiniz. Kendinize duyduğunuz güveni tazelemek ihtiyacı duyabilirsiniz. Kaynaklarınızı, sahip olduklarınızı, yeteneklerinizi daha iyi değerlendirmek isteyebilirsiniz. Akşam saatlerinde iletişim hızlanabilir. Oğlak Burcu içsel olarak kendinizi daha motive hissedebilirsiniz. Her durumda kendinize mutlu olacak bir sebep buluyor olduğunuza sevinebilirsiniz. Bugün bu farkındalık ihtiyaç sahibi kişilere daha iyi yardımcı olmanızı sağlayabilir. Oğlak Burcu günlük yorumları. Bugün kimseyi sizi dinlemesi için zorlamanıza gerek yok. Gün boyunca söyleyecek çok şeyiniz var ancak bu sizi duygusal konular hakkında biraz fazla ciddi yapabilir. Bu koşullar altında, diğer insanları bunaltacak kadar yükselmeye gerek yok. Zorlanmadan sizi duymaktan mutlu olacaklar. Bu yüzden nazikçe konuşun. Kova, bu aralar mesleki konularda uğradığınız bazı başarısızlıklar çok çabuk demoralize olmanıza sebep olabilir. Kazandıklarınızın fazla olduğunu hep hatırlayın. Kova burcu günlük yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün hayata dair daha cesur adımlar attığınızı göreceksiniz. Kontrolünüzün dışında gelişen ve hayatın size getirdiği sürprizlere hazır olun. Onları kabul edin ve kucaklayın. Aksi halde işlerin içinden çıkmak daha zor olabilir. Kova günlük burç yorumu. Ay gün içinde burcunuzda ilerlemeyi sürdürürken cesur yönlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Bulunduğunuz ortamlarda yönetici ve lider bir tutum sergileyebilirsiniz. Akşam saatlerinde lüks ve konfor ihtiyacınız artabilir. Kova burcu iş ağınızı geniş tutabilir. Çalışmalarınızı derinleştirebilir. Tecrübe sahibi kişilerle bir araya gelerek araştırmalarınızı uygulama haline getirebilirsiniz. Umudunuzu korumak size daha fazlasını yapmak konusunda destek veriyor. Kova burcu günlük yorumları. Bugün kazançlı bir fikre rastlayabilirsiniz. Gün, dikkatinizi banka hesabınıza ve onu ne kadar iyi idare ettiğinize çeviriyor ve bu durum çok daha fazla kazanmanızı sağlayacak bazı ilham verici fikirlerle sonuçlanabilir. Belki de hedefe ulaşmak için daha az gidilen yolu seçmelisiniz. Biraz riskin getirisi büyük olabilir. Balık çekiciliğiniz belirginken seçici de olmaya çalışın. Herkese hemen güvenmemeye özen gösterin. Duygusal açıdan bilinçli çaba ve şansın birleştiği bir noktadasınız. Balık burcu günlük yorumu. Sevgili balık burçları, bugün kendinizi ifade etme konusunda her zamankinden daha yetenekli olduğunuz bir gün olacak. Sevdiklerinizle yaptığınız bir konuşma işlerin bir anda farklı bir yönünü görmenizi sağlayacak. Bugün sorumluluklarınızı daha güvenli bir şekilde yerine getirmelisiniz. Balık burcu kendinizi nasıl sunarsınız, işinizle ilgili beklentiler de o yönde olabilir. Kariyer planlarınızı bu mantık üzerine kurmaya çalışabilirsiniz. Toplumun her kesimine hitap eden projeler ortaya koymak için yeni fikirler üretebilirsiniz.
Balık kendinize ait oturttuğunuz düzen eleştiriye çok açık olmayabilir. Eviniz ya da dekorasyonunuzla ilgili önerilere karşı kendinizi oldukça kapalı hissedebilirsiniz. Balık günlük burç yorumu gün içinde hayatınız kontrolünüz dışında akarken siz de her şeyi oluruna veya gidişatına bırakmak isteyebilirsiniz. İhmal, dalgınlık ve unutkanlığa bugün her zamankinden çok dikkat etmelisiniz. Akşam saatlerinde ay burcunuza ilerlediğinde kendinizi toparlıyor. Özgüven kazanıyorsunuz. Balık burcu günlük yorumları şu anda başkalarıyla etkileşime girerken birkaç güç oyunuyla karşılaşabilirsiniz. Yine de gün, sosyalleşmek için harika bir zaman yaratabilir. Yaşanan birkaç olay insanların baskın ve N B S P taraflarını ortaya çıkarabilir. Bu nedenle sosyal durumu her zamankinden daha fazla kontrol etmeye çalışan birini fark edebilirsiniz. Çabalarına saldırmadan iddialı olun ve her şeyi nazikçe dengeleyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.